Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Arkadaşlar, ben çocukluğumdan beri bıçak bileme ve keskinleştirme işine gönüllü, sevdalı bir arkadaşınızım. Şimdi her ustanın kendini ispatlayacağı yollar var. Şimdi kimi usta keskinleştirdiği bıçakla hayvan kesip bıçağının keskinliğini gösterirken kimisi kıl kesiyor, kimisi kağıt kesiyor, kimisi tırnak testine bakıyor, kimisi deri kesiyor. Arkadaşlar, son zamanlarda bu tarz videoları izlerken bazı rahatsız olduğum noktalara denk geldim. Şimdi bıçak bileme işi gerçekten bir sanat işi. Ama bu sanata ulaşmak için Allah vergisi bir yeteneğe ihtiyaç yok. Yani bıçak bilemek için bir Messi olmaya gerek yok. Alfabeyi öğrenmek için, okumayı yazmayı öğrenmek için nasıl alfabeyi ezberlememiz yetiyorsa bıçak bilemenin de bazı teknikleri var. Bu teknikleri bildikten sonra sizin bıçağınızı doğru malzemelerle en son keskinliğe ulaşacaktır. Şimdi ben geçen gün bir arkadaşımın videosuna denk geldim. İşte kıl kağıt kesti, bıçak işte tanıttı. Bıçak tanıtımından sonra en son peçeteyi koydu. Peçeteyi kestikten sonra dedi ki yani ben bunu yapıyorum ama siz bununla uğraşmayın. Hani bu işin son sınıfı. Yani ben yapabilirim sadece bunu. Siz yapamazsınız gibi bir konuşma sezdim. Arkadaşlar, şunu şuradan söylüyorum. Sizin doğru malzemeniz varsa, en sonunda da aslında finalde doğru kestiren bir masatınız varsa, siz masat atmayı da biliyorsanız arkadaşlar sizin de bıçağınız en son keskinliğe ulaşacaktır. Şimdi arkadaşımız peçeteyle gösterdi galiba. Şimdi ben de kurbana yaklaştık. Bıçağım hazır. Bıçağımın ağzını şöyle yakından sizlere göstermeye çalışayım. Yani hiçbir özel bilemede bulunmadım. Geçen yıl şurada çok hafif bir dönüklük olmuş. Orayı tırpan taşıyla düzelttim. Yağ taşıyla tırpan taşının o kalın izlerini kaybettikten sonra kestiren masatımla bir iki masatladım bıçağımı ve bıçağım peçeteyi kesiyormuş. Ben arkadaşım kestikten sonra geldim. Ya dedim ki biz yanlış mı yapıyoruz, eksik mi yapıyoruz? Allah'ımıza çok şükür bizim bıçaklarımız da böyle peçeteyi kesiyormuş. Yani değerli takipçilerim, bunu ben yaparım, Ahmet yapar, Mehmet yapar diye bir durum yok. Bunu hepiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani sizin finalde kestiren bir masatınız varsa, eliniz azıcık bu işe meraklıysa sizin de bıçağınızın kesmeyeceği şey yok. Tamamen merak olayı. Geçen yıl başımdan gelen tatlı bir olayı sizlere anlatıp videomun sonuna gelmek istiyorum.
Yanımda çalışan ekip, abi biz bu sene yani bu kadar rahat çalışmamıştık. Ne oldu oğlum? Ya biz yıllarca tek bir bıçak koyduk belimize. Bir tane de yedek koyduk. İşte o köreldi mi öbürüyle devam ettik. İşte iş bitene kadar bıçaklarımız da bitti. Biz kahrolduk. Biz bu sene hep keskin bıçakla çalıştık. İşte abi şuna bir masat atsana, şuna bir masat atsana. Ben iş yapmaktan çok benim canım kardeşlerim. Bu sene de inşallah birlikte çalışacağız. Onlara masat atmakla uğraştım. En son iş biterken aralarından biri dedi ki abi biz kurbana 3-5 ay kala yanına gelelim. Sen bu işi bize göster, biz seneye seni üzmeyelim. Seneye biz kendi işimizi kendimiz yapalım. Arkadaşlar kurbana kaldı 35 gün, ne gelen var ne giden. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bıçak bileme işi bir sanat ama Allah vergisi bir yetenek değil. Benim yaptığım, Ahmet'in yaptığını, Mehmet'in yaptığını herkes yapabilir. Siz de yapabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.